Ayı peşindeyiz yine. Sese bak sese. Sesim gitti.
Evet, bunlar gördüğünüz ayak izleri parçalandı.
3 haftadır ayı peşindeyiz. Çiftleşme çağlarını izlemek için. 3 haftadır sesim gitti amına koyayım.
Evet, kaybolursak bu videoyu izleyen herkese sesleniyorum. Şu anda Morcu Güney'indeyiz.
Evet, o mevkideyiz.
Osman Koç adlı şahıs ayılar tarafından kaçırılmış.
Onu arıyoruz.
Evet.
İzler bu tarafa gelin.
Evet.
Eğer kaybolursak mancınıktan koy atacağız telefonu izleyin.
<laughs>
Birisi bulun. Sesim gitti.
İnşallah Osman'a çiftleşmezler.
Osman'la çiftleşirse ağzı gözü yamuk olarak buluruz.
<laughs> Allah'ım.
İnşallah videoda sesim çıkar.
Çıkıyor çıkıyor.
Gidiyoruz bakalım.
Aha.
Bu dağların ayısı kurdu çok olur. Buldum.
Evet, ayak izi bulduk. Kaydı durdurduğumuzdan 5 dakika sonra. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Burada. Burada tam, tam olarak şu şekilde kocaman.
Bakın, bu benim ayağım. Ayağımın iki katı. Görüyorsunuz.
Yasir'in ayağının bile iki katı yani.
Düşünün, 43 numara giyiyorum.
O derece büyük bir ayağı var. Pençeleri insanın kafayı koparır.
Yani.
İkiye yarar. Böyle bir hayvanla yüzleşiyoruz.
O kadar ıssız bir ortamdayız ki motor sesleri geliyor.
Geliyor mu? Ben duymuyorum, senin kulağın iyiymiş. Yani ya Osman'la çiftleşiyorsa Osman'da belneyim kalmamıştır. Yamultmuşlardır şimdi.
<laughs>
Osman'a vücut yaparlar şeyini.
Çubuklu.
Çek bakayım yakışıklı abini. Al kocaman.
Ben çekmekten kızarıyor. Evet, bunlar ayı dışkısı. Görüyorsunuz.
Sıçmışlar hep buralara. Bu ne de?
Dur.
Bu ayıların alanını belli etme yöntemi.
Şimdi ayıların inine doğru gidiyoruz.
Gördüğünüz ortam tam ayı ortamı. Hele karşıdaki dağlar ağzımıza sıçacaklar oralarda. Allah'tan başka güvencemiz yok. Gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar kaydı tekrar başlattım. Biraz sohbet edelim. Biliyorsunuz bundan önceki videomuzda çaya gitmiştik. Ayıların ini çay.
Mezarını bulmuştuk ayının.
Ayı mezarı falan vardı. Dışkısını bıraktı yerler. Tehlikeliydi. Burada tehlikeli. Bakalım neler olacak.
İnşallah kaybolmayız.
İnşallah. Kaydı durduruyorum.
Arkadaşlar şu an bir ağaç gölgesinde dinlenmekteyiz. Biraz sonra tekrar yola başlayacağız. Ayılar şu anda aç. Bu dönemde aç oluyorlar. Kameramanımız Yasir. Bu olay hakkında bize ne diyorsun?
Sabahtan beri yürüyoruz. Her yere bakıyoruz. Birkaç tane kalıntı bulduk ama o zaman da telefonun kameranın şarjı bitmişti. Şimdi tekrar açtık, kalıntıların yanına gidemeyiz. Kalıntılardan yarım saat uzaklıktayız.
Yola devam etmek zorundayız.
Evet, hadi.
Ayılar tarafından kaçırılan Osman'ı bulmamız gerekiyor.
Evet.
Ayılar tecavüz etmeden bulmamız lazım. Şu an kayısı durduruyorum. Arkadaşlar, ayılar tarafından kırılmış bir ağaç görüyorsunuz. Söğüt ağacı. Ayılar bunu sırtını kaşımak için de kullanıyor.
Bakın ayılar buraya yaslanmış.
Sırtını kaşıyorlar.
Yaslandığı Evet.
Ayı oldukları için de kırıyorlar.
Evet. Şu ağaca bakın, ortasına bakın.
Bunu yapan Osman'a ne yapmaz yani? Tecavüz ediyorlar çocuğa. Bulmamız lazım.
Hızlıca.
Biz yola devam ediyoruz. Buraları göstereyim size. 100 metre geride bir kulübe vardı. O kulübede de olabilirler. Bilmiyoruz valla. Arkadaşlar kulübe orada işte.
Şu orada.
Kamerada çok gözükmüyor ama gösteririz biz size. Arkadaşlar şurada bir ağaç deliği var. Çalıların içinde. Orada domuz yatağı bir. Domuz yatağı. Her türden hayvan var bu tarafta.
Kurt var, domuz var, ayı var.
Her şey var.
Hepsi buranın yuvası. Lanet olsun.
Tut ben vereyim. Arkadaşlar bir ayıyla karşılaştığınızda da kaçmayı denemeyin. Ayı olduğuna bakmayın, çok hızlı koşar.
Çünkü bir ayı yetişkin bir at hızında koşabiliyor.
Aynen öyle. Ayıyı gördüğünüzde olabildiğiniz kadar küçük bir duruma girin. Küçük bir hale bürünün. Ayı sizi tehdit olarak görürse saldırır. Hiçbir şey kalmaz ortada. Külümüzü bile bulamaz.
Ölü taklidi de yapmayın.
Ayıdan ağaca çıkmaya da çalışmayın.
Ağacı kadar.
Ağacı da kadar ağaca da çıkar. Ayıdan suya da girmeyin. Suda da yüzer ayı.
Bir uçmadığı kalmış hayvanın.
Yakında kanadı da olur uçar.
<laughs> Evcilleşir.
Aynen.
Hadi görüşürüz. Dur.
Yola devam ediyoruz. İçimizi boğuluk saldı. Ama yola devam ediyoruz.
Evet. Şu anda yollar sıklaştığı için ayıdan
Osmangil yoksa boku yedik. Osman'ı bulamazsak direkt
kaçacak topu.
topuk.
Video çekmeyi de bırakırım. Belki bir 15 saniye falan çekerim.
At gibi koşarmış.
Yollar daraldığı için ayıdan kaçma şansımız da daha küçük oluyor. Zaten ayı 300 kilo at gibi koşuyor. Ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz. En son çektiğimiz yerden bayağı 200-300 kilometre değil metre uzaktayız. Geri nasıl döneceğiz bilmiyoruz. İnşallah kaybolmadan, ayıya yem olmadan geri dönebiliriz. Hadi görüşürüz. Osman gidiyor.
Osmangil'in bahçesi buraydı. Onlar da yok. Biz de direkt aşağı yardıracağız köye kadar. Hadi Yasir.
Annesine ne diyeceğiz bilmiyoruz.
Yasir kızım yürü. Sessiz ol, sessiz. 30 saniye oldu ya. 20 saniye oldu.
Çok güzel.
Arkadaşlar yorulduk, biraz dinleneceğiz. Burada bir şey var. Yürü Yasir yürü.
Ayıdan kaçarken.
Arkadaşlar şu anda safe noktadayız. Arkadaşlar şu anda safe noktadayız, güvenli noktadayız. Biraz dinleneceğiz.
Yüksek bir noktaya çıktık ve dinleniyoruz.
Ayakkabılarımızı falan bağlayacağız. Öyle
Ben de bir çöldüreyim Yasir tut da. İstediğimi çek abi canım. Tamam mı? Çek hadi. Çıkmadı ya lan.
Gördüğünüz üzere manzara mükemmel ama hayır var işte. Ne yapacağız bilmiyorum.
Dedelik hangi tarafta lan?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Ver bir. Durduruyor. Yola tekrar başlattım. Yola tekrar başladık. İniyoruz. Köye biraz olsa yaklaştım arkadaşlar. Kulübe.
Abi istediğin inşallah. Yavaşla.
Arkadaşlar videoyu durduralım, köye inelim biz. Arkadaşlar köye geldik.
Ay. Bu videolar sizin için çekiyoruz.
Bunları bu riske sizin için giriyoruz.
Sabahtan böyle koşuyoruz, yorulduk.
Annem.
Osman da burada.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz
Beğenmeyi unutmayın.
ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Sizleri seviyoruz, görüşürüz.
Görüşmek üzere.